Bir hafta aradan sonra herkese tekrar merhaba. Ben Ülkü Gözen Stewart. Size ta okyanus ötesinden, ta Amerika diyarından tekrar kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Ne aracılığıyla? Sıçan Kuş TV program aracılığıyla. Program kime ait? Bana ait. Program ne yapıyor? Her hafta gündem içerisinde konuşulan programlardan, konulardan ayıklama yaparak gündemde en çok gümbür diyen bir konuyu seçip o konuya farklı bir bakış açısından farklı bir değerlendirme yapmak, ters açıdan bir yorum getirmek gibi gibi iddia edilen konular üzerine konuşmak üzere burada huzurlarınızda yer alıyorum. Böyle uzayan cümleler içerisinde dalabilirim, batabilirim. Sizlerin görevi neydi? Sizden beklentim neydi? Beni hoş görmeniz. Ha, hoş görmüyorsanız boş görüp gömedebilirsiniz. Ne demiştik? Bu program sevgiye, eleştiriye, yere batırmaya, yerden kaldırmaya, her şeye açık. Efendim, bu haftanın en çok gümbürdeyen, gündeme düşen ismi Bülent Ersoy. Neyle? 55 adet tilkinin katledilerek yapıldığı kürküyle. Şimdi tabii anlatımlar doğrultusunda yol almak istiyorum. Bir, önce dendi ki resim eski, ki resim değil, o bir fotoğraf. Çünkü resim deyince ben böyle Picasso'nun bir çalışmasını falan aramıştım. Bir baktım ki meğerse bir fotoğrafmış. Fotoğraf diye bunu düzeltiyorum. Fotoğrafta görülen kürk ve Bülent Ersoy'un tarihi önceye dayanıyor, eskiye dayanıyor. Hatta 3 sene önce gibi bir laf, söylenti dolanıyor. Ben de iddialar üzerine konuşuyorum. Çünkü doğruluğa dair bir iddiada bulunamayacağım. O yüzden iddia edilen noktasında iddialarda bulunuyorum. Kürk, kadıncağızın da kendine göre bir açıklaması var. Yani ben mi öldürdüm bu hayvanları? Tabii sen öldürmedin ya da Ayşe gelip öldürmedi, Fatma gelip öldürmedi. Ayşe istiyor diye, Fatma istiyor diye, sen istiyorsun diye ticaret sektörü, pardon sektör dedim, özür dilerim. Ticaret, bu konudaki ticaret sektörü taleplerinize göre arzı endam ederek arzı katliam şeklinde hayvanları katlediliyorlar ve dünyanın orasından burasından size evet hazır geliyor olabilir bu kürkler ama <laughs> bir yerlerde bunlar dünyaya hazır buyurun kürk şeklinde gelmiyorlar. Yaradan Allah o canlara bu kürkü layık görmüş. Mesela bize deri, yani bizi de mesela bir tilki kürküyle yaratabilirdi. Bizi de ne bileyim bir bizon kürküyle yaratabilirdi. Ya da bizi de bir ayı postuyla yaratabilirdi. Ha, var tabii bazı ayı postlu vücutlar ama hani ne bileyim ağdaydı, şuydu buydu. Onlar da hal yoluna girebiliyoruz ama bu hayvanlar doğalarında kürkleriyle yaşıyorlar. Nasıl biz sokaklarda kılık kıyafetimizle geziyorsak onlar da cız cıbıl dolaşamayacakları için Tanrı'nın bahşettiği özel kürkleriyle doğa içerisinde arzı endam ediyorlar ve biz insanlar güzellik, işte havamız, cakamız, oyumuz, buyumuz, şuyumuz için bu canları Kıyafetlerine göz dikiyoruz. Paramızı verip onları bu sektörde ilerletip iyice katlettirip üzerlerimize giyip dolaşıyoruz. Deyip ben size tepki mi vereceğim? Hayır. Ya hepimiz kadınız. Allah aşkına bir dürüst olun. Allah aşkına. Herkes bayılıyor şöyle kürkünü, tavşanını giysin, astraganını giysin, ne bileyim işte tilkilerini giysin. Aynanın karşısında önce bir kendine aşık olsun. Ah şu kürküme bak ne kadar da para. 450.000 TL ya da 200.000 TL ya da 150.000 TL ya da 650.000 TL, artık hangi hayvanın kaç sayısına göre katledilerek bir araya gelip dikildiyse o bazda fiyat değerlendirmesini şöyle bir egosal, böyle havasal her türlü şişirip kendini. Bu hepimizde olacak şeyler. Kadın işte pırlanta taş nasıl yüzük seviyor, kürkü de çok sever. Bilmem ne deri çantayı da sever. Yılan derisi işte ne bileyim çizmesi ya da yılan derisi kemeri ya da yılan derisi ya da krokodil derisi bir çantayla havasını yapmayı İstemez misiniz? İstersiniz. İnsanoğlu böyle bir varlık. Dolayısıyla yani Bülent Ersoy'u niye kınıyorsunuz? O da 55 tane gidip zaten 55 tane gidin öldürün benim için benim bedenime göre yaptığında dememiş. O şekilde yine onun ölçüsüne göre yapılmış bir kürk olabilir ama zaten hayvancıklar birçok istek olduğu için, talebi olduğu için bu sektöre, pardon tekrar düzeltiyorum, sektöre zaten halihazırda katledilmiş ve katledilecek olarak olan sayısız doğa hayvanı var. Çok özür diliyorum. Benim burnumun televizyon ekranına enteresan bir alerjisi var. Ne zaman ki ekran öncesi prova yaptığın zaman o akmıyor ama ekran startı verdiğimiz an tililililili şeklinde akışa geçiyor. Keşke iyi bir montajcım olsa. Sadece şu burnumu sildiğim, şöyle şöyle iğrenç hareketler yaptığım alanı kestirip atsa diyemedik. Çünkü öyle biri yok şu anda. Kendim evde naçizane kendi halcağızımla magazin programı üzerine yorumlar yapmaya çalışıyorum. Magazinsel konulardaki iddialar üzerine. Şimdi tekrar tabii burada gözümün parlamasını da ben çok bu kadar ayarlayabildim. Onu da hoş görmenizi rica ediyorum. Zaten programımız neydi? Amacımız. Beni istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Bu arada programıma lütfen aşağıda tık tık abone olmayı unutmayın. Tık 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 aşağı yorumları döşemeyi de unutmayın. Tekrar Bülent Ersoy'a geliyorum. Ben kızmadım. Kadın, o da bir kadın. Onun da bir ruh hali var. O da birçok kadın gibi, dünyanın üzerindeki, yeryüzündeki birçok kadın gibi ya da birçok erkek nasıl ne bileyim timsah ya da sahne insanı da timsah derisinden bir kemer ya da özel bir aksesuar ya da ayakkabıyla nasıl arzı endam ediyorsa Bülent Ersoy da o kadar insan içerisinde bir tane ne olmuş? Bir tane işte kürk almış. Bundan önce 20 tane almış. Belki 50 tane almış. Belki 150 tane almış. Vakti zaman içerisinde artık o hayvanlar 55'erden kaç hayvana tekabül eder bilmiyorum ama hani bir Bülent Ersoy mantığından işte 55 çarpı 20 kürk desek, işte siz çarpın, ben çarpamayacağım çünkü. O sonuç içerisinde bir tane Bülent Ersoy'un dünya çapındaki insan sayısına tekrar çarpa çarpa kürkler sayısında, hayvanlar sayısında işte bilin, düşünün ki sadece aksesuar ve görsellik anlamında katledilen Yok edilen, hayatları söndüren kaç canlı var. Onu çok da umurumuzda. Sonuçta güzel görünüyor muyuz? Havamızı yaptık mı? En kaliteli çanta, en baba çanta, bilmem kaç 100 bin dolarlık, bin dolarlık çok abartı olabilir ama 100 bin dolarlık, bilmem kaç dolarlık, 4.000 dolarlık, 5.000 dolarlık bilmem ne çanta, ayakkabı, 450 bin TL'lik işte kürk manto, güzel havası. Bunu hepiniz istersiniz ve de gezersiniz. Ben o kadar kınamıyorum dersem tabii ki yalan olur. Olur mu ya? Yani öyle bir çağdayız, öyle bir devirdeyiz ki imitasyonun, taklitlerin en kalitesi, en babası yapılıyor. Yani Seren Serengil'in bir açıklamasını duydum. Paris'te bir arkadaşıyla gezerken, şimdi bütün magazin yorumlarını dinleyip aklımda kalanlarla yola çıkmaya çalışıyorum. Seren Serengil'in bu sözü hoşuma gitti. Paris'te bir arkadaşıyla gezerken gerçek kürk varmış arkadaşının üzerinde ve insanlar saldırmış, linç etmeye kalkıyorlar. Bu çok güzel, ben takdir ediyorum. Bu her yerde olursa zaten bunun yavaş yavaş gerçekten kökü kurur. Yani çok mu ihtiyacımız var bir hayvanın katlederek onu üzerimize giymeyi? Yani asragan kürk diyorlar. Evet, daha bebek annesinden doğar doğmaz hiçbir yaşam hakkı tanınmadan onun o kadar daha değerli oluyor diye kürkü derisi. Daha doğduğu an, daha nefesini alamadan, bir meme ememeden hayatına son veriliyor. İşte tilkiler. Mesela bizim burada önümüzde tilkiler geziyor. Ne yapayım ben şimdi çıkıp tilkiye, bana bak tilki, sen de yani bu kürkü Allah sana vermiş. Özene bezene seni buna layık görmüş, yaratmış, kürkü vermiş. Sen burada şimdi ormanın içinde o dala çarpa, o daldan sırt yırttıra, oradan sürttüre, bu çamura bata, tavşan kardeş ne yapıyorsun bu kürkü sırtında? Şimdi şurada sen çamura daldın, sen bunu giymesini bilmiyorsun, kullanmasını bilmiyorsun, kıymetini bilmiyorsun deyip de yani üzerimize alıp hayvanı katledip onun mantosunu yapıp bak bunun kıymetini ben bilirim çünkü ben buna bu kadar da para verdim bu arada ve de orijinal, Allah bana vermedi ama benim param Allah'ın verdiğini parayla satın alır işte böyle sırtıma da geçerim ama bu arada da ibadetimi yaparım. Allah, kitap, peygamber der yürürüm ama orada can alırım. Canı da karnımı doyurmak için almadım. Sırf gösteriş için, üzerime giymek için aldım diye bilinçsizce ortada dolaşırım. Ben eminim bu haftaki yapılan yorumlar doğrultusunda, ki zaten Bülent Ersoy'un böyle bir açıklaması var. Bizim konumuz şimdi Bülent Ersoy diyoruz ama biz dünyadaki tüm Bülent Ersoylar için bunu konuşuyoruz. Çünkü Bülent Ersoy bizim ülkemizde çok ünlü bir isim, çok değer verilen bir isim. Bir takı taktığı zaman hayranlıkla izlenen, imrenilen, gıpta edilen, özenilen bir isim. Dolayısıyla üzerine onun bir kürk alması özendirici oluyor. Hani bu anlamda kendisinden büyük bir duyarlılık bekliyoruz insanlık adına gerçekten ve ben onun bu tarz bir duyarlılıkta bulunacağına da inanıyorum. Çünkü para paraysa, yani paranla o kadar şeyi alabiliyorsan ben kimsenin parasında ya da cinsel kimliğinde değilim. Bakın cinsel kimliği öne konularak bir takım yorumlar da yapılmış ama bence bir insanın kürk giymesi, yani bu şekilde cinsel kimliğinin geçmişi veya şu anki haline göre hedef alınarak eleştirilmemeli.
Bu konu çünkü cinsellikle ya da cinsel kimlikle olan bir konu değil. Bu yürek kimliğiyle olan, vicdan kimliğiyle olan bir konu olduğu için yani erkekmiş, kadınmış, önce erkekmiş, sonra kadınmış. Doğuştan kalbine bakacaksın, doğuştan vicdanına bakacaksın. Yani oradaki eleştiri bana çok ters geldi. Ama onun dışında evet, bir Bülent Ersoy, bir örnek isim, toplum insanı, halka mal olmuş, halkın bağrına bastığı bir isim olarak örnek olması gerekiyor. Hayvanların katledilmesine bir tek ben almayınca mı bitecek, bunun sonu tükenecek, kökü kuruyacak ya da kürkçüler kapanacak. Hayır, bir tek sen birçok kişiye örnek olursun. Sayısız insana örnek olursun. Öncü olursun. Tabii ki şak diye çözüm gelmeyecek ama öncü olabilmek, öncüsü olarak bugün televizyonlarda, magazin programlarında bugün bu konu konusunda kışkışlanmak yerine alkışlanmak da var. Kendisinin ben inanıyorum bu konuda daha duyarlı olacağını ki zaten artık almıyorum diye bir açıklama yapmış. Ama işte insanın adı çıkacağına canı çıksın. Eski de olsa fotoğraf güncel şekilde bugünmüş gibi paylaşılıyor ve yine konu tabak önünde böyle gündeme oturtuluyor. Benim burnum yine aktığı için özür diliyorum. Ama tabii burnum akması demek bir hayvana zarar veriyorum demek değil. Bir hayvanın canını alıyorum demek değil. Belki şurada bir görüntü kirliliği oluşturuyorum. Bu haftamızın konusu Bülent Ersoy'un 55 tilkinin katledilmesiyle yapılmış, üretilmiş olan, imal edilmiş olan kürküydü. Ye kürküm ye devri bitmiştir. Konuş vicdanım konuş devri başlamıştır. Vicdanlar doğrultusunda düşünelim, vicdanlar doğrultusunda hareket edelim. Ben Ülkü Gözen Stewart bu haftaki konuyu bu şekilde kapatıyorum.